Hayırlı sabahlar. 15 Temmuz vesilesiyle gündeme gelen konulardan biri bu meşhum olayı aydınlatmak üzere mecliste kurulan komisyonun hazırladığı raporun, araştırma komisyonu akıbeti. Meclis Başkanlığı böyle bir raporun resmen mevcut olmadığını söylüyor gelinen noktada. Komisyon Başkanı eski AKP Milletvekili Reşat Petek diyor ki biz çalışmamızı yaptık, raporumuzu tamamladık. Meclis Başkanlığı'na teslim ettik. Ama genel kurula indirilmedi ve orada görüşülmedi. Niye diye sorulduğunda bunu dönemin Meclis Başkanı İsmail Kahraman'a kendisinde sorduğunu ama onun şimdiki başkana havale ettiğini söylüyor. Ve şimdiki başkana sorduğunda da cevap alamadığını söylüyor Reşat Petek. Bu tartışmalar üzerine, konunun medyada da yer alması üzerine mevcut başkan Şentop bir açıklama yaptı ve söz konusu raporun işte daha sonra sürecin devamında ki süresi tamamlandıktan sonra, komisyonun çalışma süresi tamamlandıktan sonra yapılan eklemeler, çıkarmalar vesaire sebebiyle tekemmül etmediğini ve resmi bir rapor vasfını kazanmadığını söylüyor ve bundan sonra da hukuken yapılabilecek yeni bir şey olmadığını söylüyor, İç tüzük hükümlerine dayanarak. Yani artık böyle bir raporun resmen tekrar tamamlanması vesaire filan hukuken mümkün değil diyor. Gerçi İsmail Kahraman aksi kanaatte ama Şentop işi bitirdi. Yani noktalamış oldu. Ve Reşat Petek'in bir itirazı da meclis web sitesinde böyle bir rapor yok şeklinde bir ifadenin yer almasına. Diyor ki biz çalıştık, ettik, yazdık, bu raporu sunduk. Böyle bir ifade meclis web sitesinde böyle bir ifadenin yer alması gerçeklerin ters yüz edilmesidir. Bu beni çok rahatsız ediyor. Şimdi bu noktada neden böyle bir neticeye gittiğini işin sorguladığımız zaman şöyle bir iddiaya da rastlıyoruz. Meclis Genel Kurulu'na gelmesinin bizzat bazı AKP yöneticileri tarafından engellendiği yönünde iddialar var. Ve bunlarla ilgili herhangi bir cevap da verilmiş değil gördüğümüz kadarıyla.
Peki neden engellenmiş olabilir? Muhtemelen büyük ihtimalle sebebi iktidarın geçmişteki ilişkilerinden kaynaklanan çekinceleri. Ama şu bir vaka ki AKP iktidarının uzun yıllar birlikte çalıştığı bir yapıya sonradan yönelttiği suçlamalar eğer varit ve sabit ise bunların birinci suç ortağı AKP'dir. AKP iktidarıdır ve siyasi sorumluluğu da öncelikle ona aittir. Aldatıldık, Rabbim ve milletim bizi affetsin diyerek bu sorumluluktan sıyrılmak mümkün değil. Ve yaşanan süreçteki suç tarif ve kriterlerinin çok problemli olması da ayrı bir handikap. Bu noktada evvela şunu ifade edelim. İşin esasını teşkil eden ve hala aydınlatılamayan 15 Temmuz olayını kim planlayıp organize etti ve kim bilerek bu kalkışmada rol aldıysa hepsinden hukuk önünde hesap sorulması gerektiği hususunda herkes mutabık. Buna kimsenin itiraz etmesi de mümkün değil zaten. Ama bu olay gerekçesiyle başlatılan süreçte iktidar hakkındaki yolsuzluk, rüşvet iddialarının gündeme geldiği 17-25 Aralık tarihleri 2013 milat yapılarak tedavüle konulan ve ilerleyen aşamalarda cemaat mensubiyetini terör örgütü üyeliğiyle özdeşleştiren suç kriterleri işi çok farklı yerlere götürdü. Perinçek'in o adı biz koyduk, Yargıtay kararlarına iliştiren de biziz dediği yaftanın hiç sorgulanmadan herkes tarafından kabul edilmesi ve icracılar tarafından uygulanması hukuk tahribatını daha da büyüttü. Uygulamadaki çelişki ve çifte standartlar ayrı bir bahis. Aynı kriterlerin bazı iktidar çevrelerinde, iktidara çok yakın, iktidarın içinde yer alan bir takım isimlere hiç işletilmezken, darbeyle de terörle de hiçbir alakası olmayan yüz binlerce kişiye insafsızca uygulanması işi tamamen çığırından çıkardı. Bu çelişki ve çifte standartların çok örneği var. Cemaat okullarında okumuş isimlerin bakan yapılması, cemaat lideriyle birlikte fotoğraf vermiş, ziyaretine gitmiş insanların yine bakan yapılması. Halihazırda da böyle. Cemaat üniversitelerinde yıllarca çalışmış veya cemaat medyasında yıllarca yazı yazmış insanların bugün sarayda önemli görevlerde bulunuyor olması.
Kapatılan bankanın vaktiyle üst düzey yöneticisi olan isimlerin bugün de önemli görevlere getirilmesi ve daha birçok örnek. Bir tarafta bu var, öbür tarafta bankada küçük bir hesabı var diye yargılanan, mahkum edilen insanlar var. Ki bu çelişkilerin bir kısmı geçen yıl Ağustos ayında saraya sunulduğu belirtilen raporda da ifade edilmişti ki bunları da aktarmıştık. Onun için bu çelişkilerin ortaya çıkması herhalde istenmiyor olmalı ki bir sebebi de bu olsa gerek. O raporu engelleme noktasındaki gayretlerin. Ve bu süreçte yargının daha önce hiç görülmemiş boyutlarda siyasileştirilmesi, darbe davaları dahil yargılamaların tamamına gölge düşürdü. Halbuki bu süreçte en çok ihtiyaç duyulan şey bağımsız ve tarafsız yargı. Gördüğü, görüştüğü, baktığı davada herhangi bir şekilde bir siyasi tarafkirlik içinde olmadan veya baskı ve talimat olmadan münhasıran hukukun ve vicdanın kriterleriyle konuyu, dosyayı incelemesi ve ona göre karar vermesi gerekirken hakimlerin bu prensipten çok çok uzaklaşılmış olması, dediğimiz gibi darbe davaları dahil görülmekte olan bu süreçle ilgili davaların tamamına gölge düşürdü. Ve sonuçta tam bir hukuk enkazı oluştu. Bu enkazı temizleyip hukuka dönüşü sağlamanın şartı, herkes için adalet duyarlılığına sahip, yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığı ilkesini harfiyen uygulama noktasında kararlı, samimi bir iradenin iktidar olmasıdır. Bu mevcut iktidar anlayışıyla yargıyı bir rövanş aracı olarak kullanan mevcut iktidar anlayışıyla bunun sağlanmasının mümkün olmadığı şimdiye kadar yaşananlarla çok açık bir şekilde görüldü. Onun için bu iktidar zihniyetinin sandıkta bertaraf edilmesi ve hukukun kendi ilkeleriyle, kendi prensipleriyle işleyebileceği bir düzene, bir sisteme geçilebilmesi gerekiyor. Ve muhalefetin de bu konuda çok duyarlı, çok dikkatli olması ve şimdiye kadar yapılan hataları tekrarlamama noktasında bir hassasiyet içerisinde olması Yargının bağımsız ve tarafsız bir şekilde münhasıran adaleti tecelli ettirme saikiyle hareket etmesine imkan sağlaması gerekiyor diyerek yayınımızı tamamlayalım. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.